Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Minecraft bölümündeyiz. Ben bu camları yaptım bu arada. Ha, şurası kaldı bir tek. Bakalım. Ha, aynen. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben bir tane mağara buldum. Mağaradan demir çıktı. Oyun dışı gitmiştim. Yani video dışı gitmiştim daha. Oyun dışı lan. Video dışı gitmiştim. Neresi? Şura mıydı? Buraydı hani. Aa, ha buraydı. Bura mıydı lan?
Bence bir daha inelim.
Yok bu, bura.
Bir inelim bakalım, burada da vardır.
Dur bakayım bir dakika.
Aynen belki vardır.
Burası burası aynen. Bak tam şuradan buldum arkadaşlar.
Ha şurada kömür var, kömür var, kömür.
Tam şu, tam gördüm gördüm. Bak tam şuradaydı. Sağ olsun Creeper geldi patladı. Creeper yani en azından baltamdan kırmadım. Bak tam şurada gördüm ya, bir baktım Creeper bir boom bir patladı, öldüm burada zaten. Sonra eşyalarımı topladım geldim. Demirleri de aldım. Sonra oraya koydum, pişiyor işte şu an. Ee, öyle yani demirimiz, demirimizi de bulduk. Kaç tane demir de hatırlamıyorum. Dört tane miydi? Öyle bir şey.
Bence ona değmez.
Ne?
Aynen. Ben
Creeper'ın patladığını bilmiyorum.
X P'ler gitti, X P'ler.
Creeper'ın olduğunu bilmiyordum ki.
Ha çok güzel ev olmuş ha.
Ev, evim güzel olmuş değil mi?
Şans aynen ev çok şirin olmuş. Tek katlı.
Aynen bayağı. E, tam istediğim ev tarzında oldu. Çok
Sen de
Kulübe değil mi?
güzel.
ne güzel ev yapıyorsun ha bana göre.
on iki tane demirimiz var. Evet bayağı on iki tane demir.
Kömür niye koymadın ki? elli altı tane odun koymuşsun.
İyi demir de kumumuz yok mu? Kumumuz bitmiş.
Kum bitmiş. Git bir yerden kum topla.
Tamam. Ben bir yeri işaretlemiştim map'ten. Bakalım. Neresiydi?
Şura, abi şuralara git işte. Sen neredesin şu an? Buraya yakın hiçbir kum alanı yok ki.
Neresi lan?
Şuraya git işte. Bak şurayı
E, orası yanlış
Bence
işaretlemişsin şuraya.
ya.
var, bak şurada var. Daha yakın.
Ora kum değil ki.
Orası yanlış yanlış.
Bak şurada da var.
Heh, tamam. Burayı işaretledim.
Bak şurada da. Ha orası başka bir yer.
Tamam gördüm gördüm şu an. Kapı kapandı. Şimdi gidelim oraya.
Şimdi bir sürü yer işaretlemişsin. Yazık.
Aynen öyle. Ne gerek var abi o kadar?
Ben işaretlemedim ki onları. Baş, oyuna başladığımda kendi işaretli başladı.
Hı.
Neyse.
Bence oralarda bir şey var.
Ya tamam bakarız daha sonra, şimdi önemi yok şu anda. Kaç tane kum lazım? İki tane.
Çıkamadık. Niye?
İki tane kum.
Evet iki tane kum lazım.
İki tane.
Evet
Evet iki
Kum
iki tane.
tane.
taneli mi?
Ya oğlum bu oyun değil mi?
<laughs>
Ha burada.
Tamam.
Ha ben zaten burada almıştım.
Burası haritada görünmüyor. Burayı bir işaretleyelim.
Sen neyse kimsin sen ya?
Ha orası zaten.
Ahmet Kemal sen neyse kimsin sen ya? <laughs> Efe sana izlettim mi ben onu?
Yok lan. Eziktirsin.
Tamam izletirim. Şöyle. Ya çok, ben niye bu kadar çok kum topladım ki salak gibi? İki tane kuma ihtiyacım vardı.
Olsun, bir lazım olur. Bir şey olmaz. Camı yanlışlıkla kırırsın bir şey olur.
Aa buldum.
Sonra ayıp olur.
Bir anda çok zeki bir çocuk var.
Evet. Evet çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı şşş.
Bugünkü hikayemizin adı.
Tamam. Tamam, uzatma, devamını getirmeyelim.
Efe, bunu hatırlıyor musun lan?
Efendim.
Biz şey biraz küçüktük ya. Kendim kendime video çekiyorduk böyle. Ya aslında çekmiyorduk da çekiyormuş gibi yapıyorduk biz.
He. <laughs>
Diyorduk merhaba arkadaşlar falan filan. Çok komik ya.
Aynen.
Sen, seninle beraber biz birbirimize eşek şakası yap eşek şakası yapmıştık.
Evet çok yaptık hem de.
Efe'yle videoya çekmiştik.
Çok yaptık ama.
Orayı o, o videoyu bir kere izledim.
Çok.
Ne oluyor biliyor musun Efe? Çok komik, gülmekten öleceksin.
Hı.
Sen, ben, ben diyorum ki bugün bir eşek şakası yapacağız. Sen de diyorsun ki bugün Hamit'e bir eşek şakası yapacağız diyor. Eşeği böyle bas, vurgulaya vurgulaya söylüyorsun, tamam mı? Gülmekten öldüm ya.
Şurada şey var. Neydi ismi, neydi onun?
<laughs>
Wither.
Wither işte. Wither. Onu ben sana göstermiştim değil mi?
Yo wiggle wiggle wiggle. <laughs>
<laughs> Wiggle wiggle wiggle.
Wither'ı gösterdi. Ya sen biliyor muydun onu?
Gösterdim. Evet.
Biliyor muydun?
Biliyordum tabii.
Biliyor muydun? Bana hiç bildiğini söylemedi.
Söylemek zorunda mıyım?
Evet.
Ahmet Kemal, ben Wither'ı biliyorum ha. Ne yapayım? Evet.
<laughs>
Ahmet niye?
Evet, evimiz on numara beş yıldız. Şahane güzel bir ev oldu.
Bence camı fazla oldu tahtadan.
Yok oğlum, güzel oldu bence. Ama güzel oldu ya evimiz.
Çok küçük bir adam, yatak bile yok.
Renkli cam yapsaydık daha iyi olurdu.
Yatak bile yok.
Of Ahmet Kemal, Allah Allah.
Ben renkli camı çok seviyorum.
Ahmet yatak koy eve şu eve ya.
Ne? Yatak mı?
Ha?
Aa doğru. Onu, onu unuttum bak.
<laughs>
Şey.
Akşamları ne yapacaksın acaba?
Koyun var mı? Koyun arıyorum. Ben koyun aradım da bulamadım ya.
Aşağı.
Kılıcın var mı ki?
Bu ne lan?
Oha lan bu ne?
Ben bunu ilk bölümde de görmüştüm sanırsam. Bir de ama sesi çok değişik.
Uçan bir tavşana benziyor. Bu ne lan? Wolpertinger.
Uy, sese bak la. Ben sanırsam bunu
Aa, onun, ondan olsana. Bakalım nasıl bir şey.
Uç, uçuyor mu bu lan? Wolpertinge.
Mincik oluyorsun. Uçuyor tabii oğlum.
Zıplıyor lan sadece.
Ah! Bu nedir? Tavşan mıdır, kuş mudur?
Uçuyordu ya. Gördüm.
Uçmuyor ki işte.
Uçuyorlar. Az önce uçmuyor muydu Ahmet Kemal havada?
Az önce, azıcık havada durdu.
Tam az önce bu uçuyordu da bu uçmuyor.
Kuyruğunda bir şey var. Bizi niye kovalıyor?
Sanırsam bu süzülüyor.
Süzülüyor da nasıl süzülüyor?
Oo yok, süzülmüyor.
Basa tut bakayım.
Neycik azıcık canı var bunun.
Aha.
beş tane. İyi, kaybol kaybol kaybol. Zombi.
Ben zombiyim. Ben zombiyim, zombicik.
Zombiler seni takip ediyorlar mı?
Bilmiyorum, hiç denemedim.
Evet. Kaç kaç.
<laughs> Lan yürü git lan.
Taneye vuruyor.
Önceden gördü galiba. Oo, bunun bayağı bir canı var.
Neyin?
Baksana canına.
Nerede can oğlum? İnsanla aynı.
Aşağıdaki canına bak.
İnsanla aynı. İnsanla aynı.
Aynen bak. Çok görünüyor.
Bak şimdi hiçbir fark yok. Yalnız ben niye böyle oynuyorum ya? Koyuna ihtiyacım var benim.
Garip bir şeymiş o da ya. İlk defa görüyorum öyle bir hayvan. Bir şey ye de şu canını arttır.
Aynen.
Öleceksin aç, aç kalınca.
Açlıktan öleceksin desek daha doğru olur.
Elinde elma var. Fark ettiysen.
<laughs> Aynen, aç kalınca öleceksin. Hadi canım Ahmet Kemal. <laughs>
Hadi canım Ahmet Kemal.
Gerçekten mi Ahmet Kemal demek istedin?
Ama ölüyorsun.
Efe lafı nereden anlıyorsun sen?
Ölüyorsun, ölüyorsun.
<laughs>
Ben bir kere denedim, öldüm.
Bilmiyorum vallahi.
Bak, bak yarım canın kalmış. Ha, yarım canın kalmadı.
Aynen. Küçücük bir can kalmış.
Bence atlama, ölürsün.
Ufacık, incecik, kalıncık, uzuncuk.
Ölmeyeceğim.
Ya yemek ye, manyak mısın sen?
Bu da adamı ölürsün. Öldün. Öldün.
Sen delirdin.
Buraya düşeceğini zannettin değil mi?
Ben benim kafama.
Sen manyaksın.
Git lan. Git lan. O ya o, o demir gitmemiştir inşallah lan.
Eş.
O kadar demir buldum ya.
Ya orada su vardı, ne gitmesi?
Yani doğru oldu.
Orayı nasıl bulacağız?
Şura, şura.
Hani orayı nasıl bulacağız?
Çok işaretlenmiş oldum.
Aa, şansa bak.
Aa şuna bak.
Git lan. Git.
O güçlü mü?
Skeleton. Skeleton. Skeleton.
Bak tavukları keşke toplayabilsek.
What the fuck? Ay, hepsi orada.
Ha burada.
Geliyor. Aşağı atla, atla suya, atla suya.
Hep pop.
Abi bütün şeylerim orada.
Tamam atla suya, atla suya. Ay adamın debasın, dabasın.
Da ben burada nasıl çıkacağım?
Çıkarsın, sorun yok.
Demirin bu da. Demirin. Demirini aldım.
Aa şurada bir sürü
Aa demir.
Envantere bak. E, o ev,
Demir.
şurada bir sürü hayvan var.
envantere bak. Envantere. Oha demir çıktı lan buradan.
Anca mı görüyorsun?
Yeni mi fark ediyorsun? Geri zekalı.
Evet. Ha buralarda var oğlum, yerde de var.
Aa yerde de var demir.
Oy ballısın lan sen.
Dediğim şeyi taklit etme. Aa bak bir tane daha var.
Hani?
Aha bir tane daha var.
İşte onu diyordum az önce.
Ama ballıymışsın ha.
Şurada hayvanlar var.
Şöyle kömür var. Burada bir sürü hayvan var.
Ulan
Hangi hayvan?
Bunlar ne işe yarıyor?
hayvanlar.
Bunlardan et mi çıkıyor? Ne çıkıyor bunlardan?
Bunun demirini aldım.
Bir şey yapılmaz.
Baksana bir
Aa
Bunlardan bu.
envanterine.
baksana uçuyor uçuyor uçuyor.
Bota çıkabilir.
O değil o değil. Bir, <laughs> iyi bak bir uçuyorlar bir bak.
Havada duruyorlar. Zıplayıp aşağı iniyorlar bak. Ha baksana aş ha basıp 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 uçuyorlar.
Bak iki.
Görüyor musun? Aşağı inmiyorlar.
Right. Oğlum.
Ha bir deneyelim bakalım. Basıp basıp.
Ya ben denedim denedim. Az önce denemedim.
Denemek.
Zaten şu onun yüzünden.
Ha bir şey, şey demir almış mısın diye baksana bir lan envanterinden.
Ya niye almasın?
Aa almışım.
Almışsın.
Aa, aa, aa.
Ben gördüm aldığımı zaten. Niye bakıyor ki?
Tüm fazladan benim biriktirdiğim. Şu ağaçları şey yap ya. Ya bir şey derdim de hani bilmem ne et.
Ne duruyor ki?
Hani anlamışımdır.
Anladım da.
Bir pet. Bunlar, bunlar bir pet yani.
Şeyler nerede Ahmet?
Pipet pipet.
Evet ben pipetim.
Ne demirler nerede?
<laughs> Tamam tamam, tamam bir şey diyecektim de.
Ha, deme Ahmet. Lütfen deme o lafı.
Ya tamam tamam. E, içime soktum. İçime. E, envanterime soktum.
Yo, envanterinde yoktu.
Bu ne Efe, bu ne? Kör müsün?
O demirler değil. Az önce topladım.
Hadi.
Burada topladım demirleri.
Of.
Burada.
Ha. O şanslısın.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Niye ölecektin ki? Ölmeyecektin.
Niye ölecektin ki, ölmeyecektin Ahmet Kemal.
Ölebilirdi.
Best cümle ever.
<laughs> Yarı İngiliz.
Best of the cümle.
Yarı İngiliz, yarı boş ver. Konuşamadım.
What the fuck? Efe.
<laughs>
<laughs> Aa,
Aa, şurada
Konuşuyor.
taşlarım.
eşyalarım var.
Bunları da alacağım. Almazsam ölürüm.
Aşağı. Oo taşlarım.
Aa kömür de vardı. İyi ki atlamış.
Stick de aldım.
Yalnız stick.
Aferin sana. <laughs> Sikit.
Stick.
<laughs>
Ya tamam sus. Video ka- kaç dakika oldu lan acaba? Bir dakika arkadaşlar.